Bak, her şeye bu kadar takılmayacaksın. Yani takma diyorum ama biraz da tak. Denge önemli. Ben bunu sonra öğreneceğim galiba. Bak, sakin olacaksın. Her şeye cevap vermek zorunda değilsin. Ama bazılarına verilir. Bugün kendinle tartışmayacaksın. Yarın bakarız. Bak, akşamları geç yemeyeceksin. Bu sayılmaz. Bu kapanış.
Bugün çok olgun davranacaksın yani mümkünse.
Her şeye hemen tepki vermeyeceksin. 5 dakika sonra vereceğim. Bugün kendini şımartmayacaksın. Biraz şımartırım ama az.
Ben artık eskisi gibi değilim. Eskisi de buydu.
Bugün çok şey öğrendin. Yarın unutursun. Bak, bunu yapmayacaktın. Yaptın. Artık kendine söz vermeyi bırak. Çünkü tutmuyorsun. Bugün güçlü olacaktın. Yarın bunu hak etmiyorsun. Ama canın çekti. Kendine saygın olsun. Birazdan. Bak, sakin ol. Niye sakin oluyorum onu da bilmiyorum. Bugün hiçbir şeye takılmayacaksın dedik. Kim dedi onu? Ben dedim. Demek ki güvenilir bir kaynak değilim. Şu an bir şey yapıyor gibi duruyorum ama <laughs> hiçbir şey yapmıyorum. En azından farkındayım. Bu da bir gelişme sayılır. Yapabilirsin. Yaparsın da rezil olabilirsin. Rezillik de bir deneyim. Bunu kim söylüyor? Ben. Ama cesur olan ben. Korkma. Niye? Çünkü zaten korkuyorsun. Mantıklı. Cesaret özgüven demek değil. Ne demek? Korkarken devam etmek. Bu bilgi ağır geldi. Ya olmazsa? O zaman olmaz. Bu kadar mı? Bu kadar. Cesur ol. Bugün mü? Bugün. Yarın. Yarın da konuşuruz. Hazır mısın? Hayır. O zaman tam zamanı.